Evet YouTube ailem, hala evim inşaat halinde ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Tek kişilik küçük Çin'de büyük bir bela olarak ben Talaz'a bugün kasaptan öyle büyük bir kemik aldım ki aşırı böyle büyük sığır kemikler olur ya, tencereye sığmadı. Bir tanesini ikiye böldürdüm, o bile sığmadı, en tepeye geldi. Bol bol kaynatacağım. Üzerinde kan olan kısımlar böyle tortu oluştu. Onları temizliyorum. Bunun yanında arkadaşlar hazır sıcak su varken yumurtaları da yıkadım, içine koydum. Onu ne yapacağız arkadaşlar? Benim Şahin'le, Allah ne oldu ya birden aşırı, dur altını bir kısayım ben şöyle. Evet kısalım, yavaş kaynasın. Şahin'le Sarı Kemal'e bugün haşlanmış yumurta yedireceğim. İnşallah arkadaşlar güzel bakacağız. Şahin'le acaba Sarı Kemal'i kapıştırsak kim kazanır diyeceğim ama bilmiyorum artık. Onu ilerleyen zamanda bir şeyler yaparız. Arkadaşlar kemik iliği tamamen karışmaya başladı. Pişince tekrar döneriz. Hamit Dayıoğlu'nun hanemize kazandırmış olduğu zeytinliler var ya arkadaşlar. Zeytinli ve ehlezler, bu perçemli olanlar. Onları güneşle tanıştırdım. Ortaya harika görüntüler çıktı. İsterseniz hemen onlara doğru yaklaşayım diyorum ama zaten yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakın nasıllar çıtırlarım. Arkadaşlar artık burada yani inşallah çok da güzel bir şekilde çoğalacaklar. Ya arkadaşlar perçemleri ne kadar tatlı. Özellikle oraya var ya, Japon mafyası tarafından çekiçle ezilmiş gibi. Dikkat ediyor musunuz? Bakın bir tanesini çok yakından gör, görüntülemeye çalışalım. Görsel olarak şölenimizi seyrettikten sonra direkt olarak gidelim elvanların içerisine. Son durum nedir ona bir bakalım. Ha bu arada arkadaşlar bizim Gurk'la ilgili de bakalım neler olmuş neler olmamış. Gurk tavuk, sen ortalığı dağıtmışsın, burası senin evin değil. Yavrular nerede acaba? Sesler geliyor ama. Hadi dışarı. Hadi bir, bir kafa gördüm sanki. Hadi kuzum siz buradan çıkın. Burası size göre değil. Bak İran tavukları gelirse sıkıntı yaşarsınız. Lütfen ama. Oy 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 ben yerim sizi. Ben yerim sizi. Evet benim yumurtalarım da burada. Şunların tatlılığına bakın arkadaşlar. Hemen alalım. Direkt gidelim arkadaşlar diyeceğim ama bunları buradan kovmamız lazım. Kovmak demeyelim de arkadaşlar. Çünkü diğer hayvanlar gelince bunlar tehdit altına alınıyor. Arkadaşlar şunları görüyorsunuz. Bu kuşlarımız artık buradan dışarı çıkarmak istemiyorum. Alacayı da buraya aldım. Çünkü perçemlileri buraya alıştırmam gerekiyor. Öbür türlü arkadaşlar biraz böyle içine kapanık duruyorlar. Baskın duruyorlar. Sanki uzaktan gelmiş sınıfa yeni katılmış öğrenci gibiler. Dışlanıyormuş gibi hissettiriyorlar bana. Bunlar da artık ortamın çocuk gelişimi konusunda Yani ihtisas yapmışlar, profesör olmuşlar. Çocuk gelişimi sağlığı konusunda arkadaşlar bu ikisi canavar canavar. İnşallah burada yumurtlarlar, ona göre de yavru alırız diye düşünüyorum. Arkadaşlar aşırı rüzgar başladı yine. Şurayı kapatalım. Çünkü rüzgar etrafı dağıttı. Geçen günkü başımıza gelen kötü olaydan sonra ben daha dikkatliyim arkadaşlar. Ne oldu? Buraya yeni bir tane menteşe koydum. Ondan sonra burası hani kırılmıştı. Parçası burada. Kaynak makinamız olmadığı için, yani var da elektrik olmadığı için sıkıntı oldu. Sonra bir tane de Amerikan kapı menteşesi koydum. Alttaki de duruyor. Neyse dostlar, ben hemen içeriye gireyim. Gençler ne haber? Nasıl gidiyor? Kara nakışlı. Yeter artık yani, tamam. Bu kadar aile planlaması yapmaya gerek yok. Bundan sonra senden baya bir yavru bekliyoruz. İspir de yeter artık ya. Ya yumurtalar cılk oldu ya da benim tahammülüm yok. Lütfen, lütfen ama. Bu arada arkadaşlar gözünüzden hiçbir şey kaçmıyor. Benim kırk yıl düşünsem aklıma gelmeyecek şey şu. Bağdadi ile arkada bizim şu beyaz dişi, dişi sanırım. Evet, dişi eş olmuş. Yani davul bile dengi dengine çalar dedim. Ayırmak istedim, zorladım, para teklif ettim, pardon, karışık yem teklif ettim. Onu bile kabul etmedi. İlle dedi, sonuçta duygularımızın önüne geçemezsiniz dedi. Ben de bir baba olarak sesimi çıkartmama kararı aldım arkadaşlar. Yaşanan duyguları bir kenara bırakalım. Anne ispir, pardon, anne gök kronfilli ile baba gök kronfilli arasında bayağı bir samimiyet artmaya başladı. Sıkıntı ne? Sıkıntı aralarına yasak aşk girmişti. O da siyah ispirdi. Ben de e, ola, Allah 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 bir saniye. Aşırı rüzgardan dolayı kapı üstüme kapandı. Ama son anda kurtardık. Arkadaşlar siyah ispiri ayırınca ikisine mutlu evliliğin yolları açılmış oldu derken bir şey dikkatimi çekiyor ki şöyle ileride köşede aşkın fotoğrafı nedir diye sormuş olsak T R T iki miydi? üçteki Bob Ross'un çizmiş olduğu, bu arada arkadaşlar Bob Ross'un yapmış olduğu çalışmaları izleyen kaç kişiden biriyim? Bunu da yorumlara belirtirsiniz. Salvador Dali'nin ya da Pablo Picasso'nun ya da Van Gogh'un demeyelim, Bob Ross'un çizdiği portre gibiler maşallah. Bunlar da yumurtladı mı? Bir bakayım yumurtaları var mı? Ama arkadaşlar köşede ispirimiz neden böyle?
Hasta olmuş olabilir mi? Neden böyle duruyor? Allah Allah. Eğer herhangi bir sıkıntı varsa arkadaşlar bana belirtin ha. Ben o kadar bu konuda fazla iyi değilim. Hani bir sıkıntı olmasın. Biraz önceki görmüş olduğunuz doğa harikası perçemlilerin büyük erkek versiyonu sağ taraftaki, eşi sol tarafta. Yalnız bunların arasına kara kedi olarak girmek zorundayım. Sebebi de şu arkadaşlar, artık e, böyle perçemsiz yavru görmek istemiyorum. Başka şansım yok. Eşleri çaprazlama, şunu yap, bunu yap, şunu şuna vur, bunu buna vura hiç gerek yok. Biraz önceki o doğa harikası yavrular büyürse erkek olarak burada var. İçlerinde dişi olan çıktı mıydı zeytinlilerden işimiz kolay. Ama şöyle görünüyor ki Şami ya da benim gibi adamların, anlamayan adamların ilk baktığında Gö Adanalı gibi olan Şami'mizin yapısında bakın arkadaşlar. Bu da Adanalı. Bu da Şami. Şam'ı. İkisi de birbirine ne kadar çok benziyor değil mi? Biri birinin, ikisi de gerdanlı. İkisinin de küpesi var. Birisi gö Allah. Arkadaşlar neyse. Ben direkt şeye doğru gideyim. Bu Şami'nin değil de diğer gök gronfillerin yumurtasına yatan burada. İspirin yumurtasının birini yatan burada. Ondan sonra cığıma Şami'miz burada. Gö, bizim gök gronfillerin, yani şunlar herhangi bir yumurta yapmamışlar. Ama yumurtla diyor değil mi? İletişime göre, Morse alfabesine göre bir uzun iki kısa. Evet, bir uzun bir kısa. Başka bir işaret dili var mı? Bunların bilmiyorum. Herhalde arkadaşlar yumurt, evet bir. Tamam. Artık bundan sonraki e, Türkçe çevrimini alt yazılı olarak geçebiliriz. Bu herhalde yumurtla diyor. Neyse arkadaşlar, ben hemen postaların oraya doğru gideyim. Son durum neymiş bakalım. Bizim biliyorsunuz geçen günkü başımıza gelen kötü olayı söylemeye gerek yok. Çünkü arkadaşlar hepsi hani o küçük köpeklerin bize yaptıklarını, nankörlerin yaptıklarını biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaş varsa onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şu arkadaki görmüş olduğunuz küçük delikten o taşı ite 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 çıkartmışlar ve içeriye girip bütün yavruların hepsini, artı yavrularda ne vardı? Bir tane küçük yavru vardı, bir de yanığımız vardı. Yanık ile o küçük posta yavrusunu ve üstüne üstlük bütün yumurtaları, posta yumurtalarını yediler arkadaşlar. Tüylerini Maalesef yanlarında buldum. Kameradan da seyredince her şey ortaya çıktı. Bayağı bir canım sıkıldı. Ne diyeceğimi de bilmiyorum açıkçası. Vursam vurulmaz, kırsan kırılmaz. Yani kıyamadım. Ya, acıktı diye, hayvan zor durumda diye hiçbir şey yapmıyordum ama demek ki arkadaşlar böyle olmayacakmış. Yani bana bir akıl verin. Belediyeyi çağırmakla olacak bir iş değil. Belediye sınırlarının çok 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 ilerisindeyiz. Bu arada arkadaşlar şunun kanadındaki, şunların kanadındaki tatlılığa bakın arkadaşlar. Muhsin Ardıç hocamın sırtı kızılları gibi inşallah bir gün bize de onlar nasip olacak. Ya yapma alaca. Bak güzel bir çekim yapacaktım. Yapma, şu belgeseli bozma. Yani Yaban T V'ye çekmiyoruz ama sen de birazcık anlayışlı ol ya. Evet arkadaşlar, bunlar analarından babalarından bayağı bir büyük hale geldiler. Bu alacalar. İspirimiz artık sen de gö ispirimiz. Gö ispir mi diyelim? Hani kül gibi. Ona gö diyelim değil mi? Ama şu alaca kuyruğu beyaz da fena değil. Maşallah. Bu alaca kuyruğu beyaz da. Nerede o? Bu alaca kuyruğu beyaz da çok güzel. Başka alaca kuyruğu beyaz var mı? Burada yok. Öbür tarafta. Öbür tarafta var. Burada neler var arkadaşlar? Burada bakın. Şu gördüğünüz sırtındaki ehlez olan canavarımız. Altında yasak aşk meyvesi. Kime benzediği belli değil arkadaşlar. Posta desem posta değil. Göğ gronfili desen göğ gronfili değil. Ehlez desen ehlez değil. Acaba bu kim? Bu çirkin ördek yavrusu kime ait? Belli değil. Arkadaşlar ben nüfus planlaması bazında bir sıkıntı yaşadığım postalarla ilgili iyice azaldı. Hani o kadar çok karışık ki ben burayı eşhanem trak bir şey yapayım diyorum. Çünkü arkadaşlar kim kime ait, kim kiminle eş, ahçı bahçıvanı, bahçıvan ahçıya uşağı modu vardı ya Cem Yılmaz esprileriyle. Arkadaşlar bir şekilde bunları çözmemiz lazım. Yoksa nüfus planlaması çok sıkıntılı olacak. Kimi ürettiğimiz, neyi ürettiğimiz, ne yaptığımız kesinlikle belli değil. Ben de istiyorum ki şöyle hepsi boncuk gibi olsun ve kim kiminle eş tutmuş onları kayıtlara alalım, nüfus planlamalarını yapalım. Yarın öbür gün mahalle muhtarlığına aday olursam oyumu rahat alayım. Yani hane halkını kayıt altına alayım. Azıcık azıcık da siyaset yaptık mıydı o iş bizde. Bu arada niye bunu gösteriyorum arkadaşlar? Kümesin en yakışıklısı olarak görüyorum. Sırtındaki ehlezlikleri görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl?
Maşallah boyları postları çok iyi. Hele bu bir iyice büyüsün, tüylerini döksün, bir de tüylerini geriden dizsin. on numara beş yıldız olur. Sıtkı dayım buradan bana kızıyor. Ne söylersem söyleyeyim beni takmıyorsun diyor. Öyle bir şey yok Sıtkı dayı. Gerçekten çok yoğunum ve yani anlatılmayacak derecede yoruluyorum. Keşke dışarıdan göründüğü gibi olsa. Duvarı nasıl ördük onu da size göstereceğim. Ama burada hangi kuş hangisiyle eş tam bilmediğim için profesyonel bir destek almam lazım. Artık sakin ol Şahin, biliyorum çıkman gerekiyor ama çıkamazsın. Çünkü canımı çok yakıyorsun. Ee, bu arada arkadaşlar şöyle kenara doğru size siyah, bu kara postamız var ya, boncuk gibiler maşallah diyorum ve sakin Asus motorun soğusun. Arkadaşlar İstanbul kırk kuyruklarımız da fazlasıyla büyüdüler. Bunları sahiplendirsek nasıl olur? Na, e, yani şey olarak sizlerden destek istiyorum. Bir, iki burada. Altta üçüncü ve dördüncü. Dört tane, yani iki takım kuşumuz var. Bir şekilde bunları değerlendireceğiz. Çünkü öbür türlü arkadaşlar, öbür türlü ana. Oo, bizim gök kronfilli babanın kalbini çalan siyah ispir. Sen de maşallah sülün gibisin. Gerçekten sülün gibi. Onu buraya getirmek zorunda kaldım ki yani anneyle babanın o gök kronfillinin arası açılmasın. Vay be. İyi ki de iyi, iyi ki de arkadaşlar ayırmışım. Neyse, şu yakışıklıya tekrar dönelim. Bu büyüdüğünde gerçekten çok yakışıklı bir e, erkek olacak diye düşünüyorum. Ben hemen arkadaşlar delme takma sanayi işi ve YouTube'dan görerek çalıştığım müteahhitlik ve inşaat ustalığı işçiliğime doğru bir döneyim. Biraz rüzgar var ama sıkıntı olabilir. Gerçekten kemik gibi oldu. Ben betonun suya ihtiyacı olduğunu, çok ihtiyacı olduğunu e, biliyordum ama mecburi olarak biraz daha ıslatınca bu kadar sert olabileceğini düşünmemiştim. Delme takma sanayi işi kalıplarımız da tamam. Bazı arkadaşlar söylemişler kilit sistemi yapılmamış diye. Doğru söylüyorlar çünkü kilit sisteminin ne olduğunu bilmiyorum ki. Yani şuraları birleştire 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 bir şeyler yapmaya çalıştım. Şöyle bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere var ya, bakın burayı birbirine geçirtmeli yapmam gerekirken maalesef ama maalesef anca bu şekilde yapabildim. Elimizde pirket sayımız az kaldı. Bitirebileceğiz mi onu da bilmiyorum. Sonra yani ister istemez yarım kalacak.
Artık bakacağız şansımıza. Bir de arkadaşlar duvarların düzlüğüyle ilgili bir bakın. Birazcık şöyle olmuş, nasıl söyleyeyim, pizza kulesine benziyor. Yamuk yumuk artık. Kervan yolda dizilir. Çin Seddi gibi dedik ama bana daha çok, neyse söyleyince yanlış anlaşılır. Fazla söylemeye gerek yok. Şuradaki duvara bir bakalım. Bu tam pizza kulesi arkadaşlar. Şöyle bakıldığında tam pizza kulesi gibi. Biraz eğik ama sallanıyor mu? Bakayım. Hafif sallanıyor ya. Yine biraz dayanır diye düşünüyorum. Ama burayı acil bitirmemiz lazım. Eğer bitmezse çok sıkıntı olacak. Vay be. Demek ki öğrenme böyle bir şeymiş arkadaşlar. Baskı altında öğreniliyormuş. İcatlar da baskı altında ve ihtiyaçtan ortaya çıkıyormuş. Kesinlikle oturduğunuz yerde konfor alanınızdan çıkmadan hiçbir şey üretemezsiniz. Öğrenciler, özellikle size söylüyorum. Oturduğunuz yerden hiçbir sınav kazanılmıyor. Ege buradan duyuyorsa kesin demiştir. Sen bana söylüyorsun. Kesinlikle ders çalışıyorum. Sen bana söylüyorsun baba filan demiştir. Neyse arkadaşlar, ben şu talaz ile horozların yemeğini hazırlayayım. Bu arada size biraz time lapse, şu görüntülerin time lapse'ını çekeyim. Olur mu arkadaşlar? Hadi bakalım. Kemiğimiz pişti. Biraz soğumasını bekleyeceğiz ama size şöyle bir göstereyim. İlikle birlikte kaynadı. Yaklaşık iki saattir, belki de üç saattir kaynıyor. Tüp bitmek üzere. Evet arkadaşlar, kemiğin üzerinde etiyle, yağıyla, kuyruğuyla, iliğiyle, sadece bu değil tabi, bayağı bir malzeme var. O şekilde kaynattık. Özü tamamen suya aktı. Kemikle birlikte inşallah yiyecek. Dostlar, biraz önce tam böyle bizim hayvanların yemini hazırladığımda gördünüz. Ama iftar daveti sağ olsunlar. Bugünkü yemeğimiz neymiş bir bakalım. Şöyle. Evet. Karalahana Turabi'nin bahçesinden, salatalık Suriyeli kardeşlerimizin serasından, domates bizim Mücahit almıştı, geçen gün göstermiştik. Onun dışında bugünkü yemeğimiz ne arkadaşlar? Bir bakalım. Of, şehriyeli pirinç pilavı. Şöyle daha dinleniyor. Kapatayım ben. Ne olur ne olmaz. Kardeş sen salatayı karıştır.
Fazla biberli. İnşallah yamultmaz bizi. Arkadaşlar birazdan Tur abi gelecek. Hep birlikte yiyeceğiz. Görüntünün güzelliğine bakın. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Köpek mamasıyla ilikli kemiği kaynattım. Suyunu mamayla karıştırdım. Kemikler de burada. Şöyle göstereyim. Nasıl gözüküyor, iyi mi? Hani görüntü olarak bayağı bir büyük aslında. Kamerada küçük görünüyor olabilir. Tabii hep birlikte dostlar bunu verdikten sonra of, benim bile canım çekti. Ama yemek yemiş oldum. Bak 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 bak, kimi görüyorum kimi. Ne oldu? Ne zaman getireyim mi? Ha? Geleyim mi? Talas. Hadi gel. Hadi arkadaşlar, Talas heyecanla bekliyor. Çünkü kokusunu aldı. Hani bu et yağının ve iliğin kokusunu aldı. Kulaklar nasıl olmuş arkadaşlar? Hiç kimse bir şey söylemiyor. Orada yerdeki merdivenin özelliği arkadaşlar, şu kapıyı e, güvenlik olsun diye dayamak için. Çünkü bu ara yavru köpekler de içeri girmeye çalışıyor. Ortalığı dağıtıyor diye düşünüyorum. Gel bakayım, gel. Gel oğlum, gel. Gel. Suyunu çok sevdi herhalde bizim Talas. Hadi bakalım şimdi hep birlikte gidelim yumurta yemeye. Aferin, aferin oğluma, aferin oğluma. Arkadaşlar nasıl? Güzel. Yiyecek herhalde. Hadi bir alışsa şöyle seni var ya, artık yeter ki sen yumurtayı ye. Of, çok iyi, çok iyi maşallah. Oho. Oğlum Şahin, sen de böyle olsan ne vardı sanki, kolumuzu bacağımızı sakatlayacakmış gibi yiyorsun. Yesin bakalım nasıl, görüntü güzel oluyor mu? Rüzgar umarım gelmiyordur arkadaşlar. Çünkü kafesin içerisine rüzgar gelip gelmediğini bilmiyorum ama karışık yemin yanında yumurta da fena olmadı herhalde. Hadi sıra Şahin'de. Dostlar, Şahin için eldiven kullanmak zorundayım. Kesilmez, bıçak kesmez eldivenimizi. Çünkü öbür türlü sıkıntı olacak. Eğer yani bizim Sarı Kemal gibi olsaydı hiçbir sıkıntı kalmazdı ama maalesef Sarı Kemal yine insan evladı gibi. Bu uzaydan gelmiş arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar diyor ya nasıl bir şey. Gerçekten bu horoz değil. Bunun içine bir şeyler kaçmış. Görüntüsü horoz ama kendisi horoz değil. Çift kat güvenlikli. Yani yeni yer yapılana kadar. Evet. Hadi bakalım gel. Gel. Hadi. Oha. Hemen direkt elimi ısırıyor sıpa. Hadi.
Hadi. Çok güzel. Sanki ejderha yetiştiriyoruz arkadaşlar ya. Şuna bak. Tok olduğu için mi yemek istemiyor acaba? Benim elimi değil ha. Aferin, aferin. Çok iyi, çok iyi. Aferin. Çok iyi. Direkt arkadaşlar. Yani şey veriyorum. Hani yumurtayı yiyor ama parmağımı da ısırıyor yani açıkçası. Ha, iyi. Yemliğin üzerinde. Şöyle tepeden çeksek. Ancak güvenliğimizi tepeden alıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Telefonu içeriye düşürürsem kötü olur. Yani sıkıntı yaşayabiliriz. Ona göre dikkatli olmakta fayda var. Aferin. Aferin Şahin. Seni yetiştireceğiz kardeş. Başka şansımız yok. Hadi. Afiyet olsun. Şahin de yumurtasını yerse aynen Efe gibi yumurtasını yedi miydi mutlu olacağız. Hadi bakalım. Hadi Şahin. Şimdi yumurtanın içerisi biz yemin içerisine atsak nasıl olur? Şöyle gösterelim tekrar. Evet. Parmağımı ısırıyor. Yani ha, beyazı çok sevdi. Sarısı herhalde boğazına dizilmiş olabilir. Arkadaşlar yemlikleri nasıl olmuş? Banyo tasıyla, maşrapayla birine full yem, karışık yem dolduruyorum. Öbürüne de su. Her zaman taze taze veriliyor. İbrahim hocam gözün arkada kalmasın. Yani bir Nedim diye bir Nedim Efe miydi? Bir arkadaşımız sürekli geri götür ver diyor. Niye öyle söylüyor anlamıyorum. Bakamıyor muyuz acaba? İnşallah sıkıntı değildir. Arkadaşımız üzülmesin kimse. Şahin bana emanet. Bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Oha. Fark etti ama inşallah sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar. Benden istediğiniz haşlanmış yumurtaları. Oha oha. Sanki var ya National Geographic pardon Jurassic Park'taki şeyler gibi, değil mi? Dinozorlar gibi. Oo, hadi hadi. Ben diyorum ya, boşuna demiyorum. Yani bu Şahin köpek mi, pitbull mu, yoksa canavar mı belli değil. Hadi hadi. Hadi yiyeceksen ye. Ya da şöyle yapalım. İçine atalım bunu. Şeyin içine, yemin içine atalım. Elime vur. Heh, çok güzel. İnşallah yemi görmüştür. Yumurtayı görmüşse çok iyi. Heh, gördü mü? Hadi lan. Neyse dostlar, o yavaş yavaş yer. Çünkü önü de doluydu. Dolu olduğu için de artık yapacak bir şey yok. Can isterse yer. Yemezse de kendi bilir. Ne diyelim arkadaşlar? Şahin'le kapatalım. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi o güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.